Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, bugün Kadim Krallık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz tarla genişletme çalışmaları yapıyorduk. Bir önceki bölüm enchantlı kitaplarımızı düzenledik. Hemen gidelim bir uyuyalım. Aha. Sadece geceleri mi? Gece oluyor zaten. Şurada ufak bir ev vardı bizim. Benim AFK kalmak için beklediğim. Onu kullanmış olalım. Şöyle bir gel. Heh. Şimdi biz niye tarlayı genişletiyoruz arkadaşlar? Onu anlatayım. Öncelikle daha fazla kabak, daha fazla karpuz elde etmek için. Biliyorum bunlar otomatikleştirilebiliyor ama ben daha önce de söylediğim gibi bunları otomatikleştirmeyi sevmiyorum. Şimdi bana ne lazım? Bana bir tane kova lazım. Kova şart. Bone meal burada varmış. Ruh kumu. Şeyin alanını da genişletebiliriz. Aynen, mantıklı. Bunu da yanımıza alalım. Şunu da yanımıza alalım. Şimdi çapa lazım bana bir tane. Şu çapayı yanımıza alalım. Tamam. Hatta şunlardan yarım blok yapabiliyor muyum ya? Bakayım burada yarım blok var mı hiç? Burada yok. Burada tohum var. Burada zaten olmaz. Aynen şöyle bir 12 tane yarım blok yapalım. Şundan biraz daha yanımıza alacağız. Şimdi artık burada şeker kamışı yetiştirmeme gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sulanması için buraya ihtiyacımız var. Aynen. Şimdi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Aha da şunu bir kazacağız. Doğru oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Ulan kafam yandı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha da şunu kazacağız. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunu kazacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha da 9. Şimdi buraya kadar sulandı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunu da bir kıralım. Burası 7 mi oldu ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olmuş burası. Şunu bir kır. Şunu bir koy. Lan alsana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Bunlar da doğru. En baştaki sadece 4 kaldı. Şimdi o zaman burayı da 4'lü yapalım. 1, 2, 3, 4. Şunu bir uçuralım. Tamam. Şimdi şuraları bir kapatacağız. Ondan sonra şu, hatta bir kovamızı alalım da şuraları bir su bloğu yapalım. Şuradan alsak olur. Şöyle. Şöyle. Şuraları bir kapattık mı bu iş tamam. Şimdi toprak. Toprak lazım, toprak. Toprak var mı burada? Varmış. Hatta biraz daha yanımıza toprak alalım. Kova sen bir dur Allah aşkına. Tamam. Şurası sulansın. Biliyorsunuz 4 birime kadar su toprağı ıslatıyor. O yüzden böyle bir taktik yapıyorum şu anda. Tamamdır. Buraya kadar. Şimdi şu artık kuma ihtiyacımız yok. O kumu bir uçuralım. Uçur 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 uçur. Şuraları topraklandır. Şimdi burayı sırf bir tanesi için kullanacağım. Örnek veriyorum. Kabak için mesela. Şöyle güzel. Şimdi bunun tam karşısına bir tane de şey için yapacağım. Neydi onun adı? Şimdi şu taraflara büyümesini istemiyorum. Şuraları bir kapat. Güzel. Şöyle bir kapat. Şimdi bu taraftan büyüyen buraya gelecek. Buradan büyüyen şuraya koyalım. Şuradan büyüsün. Şuraya çünkü ışık koyarız. Dolayısıyla buradan olacak. 3, 4. Tamam.
Şimdi buralara da su yerleştirmemiz lazım. Bakayım bir hizasına. Aynen. Şöyle. Şimdi şurası mı? Aynen. Şuraya da bir tane. Şimdi yalnız sınırsız su kaynağımız bu tarafta yok galiba. Torpak. Şöyle. Tamam, şurada su kaynağı var. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Şuradan bir çalalım. Şunları ikili yaptığımız için sınırsız su kaynağı şeklinde olmuyorlar. Şöyle bir şunu da koyalım. Ula, bir sürü yol koşacağız. Bizim o tarafta sınırsız su kaynağımız yok muydu ya? Şu telefon sesini bir kısayım. Güzel, bu taraflar sulanıyor. Şurada bir sınırsız su kaynağımız var mıydı? Tamam, burada gölet var. Al bir kova su daha. Doldur, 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 doldur. Şimdi bu karpuzla kabaktan turta yapıyoruz gerçi de. Karpuzu falan elma zümrüte dönüştürüyoruz arkadaşlar. Satıyoruz köylülere. Bitti mi? Şurada bir kova eksik mi var? Bakayım. Aynen. Lan. Şurada bir kova eksik var. Şu son kovayı da bir alalım.
Şundan şuraya bir tane daha lazım o zaman. Doğru mudur? Doğrudur. Güzel. Şuraları da bir çapalayalım. Allah. Tamam. Şimdi şu ışıkları bir tık kırmamız gerekecek. Yanılmıyorsam. Aynen. Şöyle gel. Sana gerek yok. Sana gerek yok. Sana gerek yok. Lan. Lan. Üstüne denk gelmiyor. Şu ışığı da kır. Şimdi şunu da kır. Burada yalnız şeyim yok ya. Tüh. Şu tarafa büyümesin. Şu tarafa büyümesin. Şu tarafa büyümesin. Crafting table yok mu buralarda? Nine. Bir crafting table bile yok. Hemen zaten gece oldu. Şöyle bir uyuyalım. Yolumuza devam edelim. Karpuzumuzu, kabağımızı ekelim. Şimdi sen bir gel. Şöyle bir 12 tane daha yapalım. Hatta şunları yukarı al. Dön kardeşim. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, ekim alanları hazır. Hatta gelmişken şunu da bir büyütelim. Şimdi şu. Ruh kumu 1, 2, 3, 4. Tamam.
Lan oğlum. Hızlı yapalım derken ruh kumunda takılıp kaldık. Şimdi şunları bir yapıştır. Tamam. Hatta bir toplayıp yeniden ekelim. Bakalım kaç tane yumru çıkacak. 64. Güzel. Burası zaten 64'lük bir alan oldu. Hop. Doldur doldur. Tamamdır. Şimdi geldik kabakların ekimine. Bu arada tarlalarımız biz burada çok durduğumuz için full doldular yine hasatla. Şimdi şunlar bir gitsin. Şunlara bir ihtiyacım yok. Şu arkadaş yanımda kalsın. Kovaya ihtiyacımız yok. Roketimiz kalsın. 3 tane ender incisi şuraya koyayım. Sandık lazım olur. Buraya koyayım. Şimdi başka ne lazım bana? Sen de gel bari. Yetmeyebilir. Şu yumruyu yukarı koyalım. Şimdi kabak tohumu. Bunlar kakao, karpuz tohumu. Şunlardan karpuz tohumu yapabiliyor muyduk? Yapabiliyormuşuz. Güzel. Benim biraz daha kabak tohumuna ihtiyacım var. Var mı? Yok. Biraz kabaktan çevirsek peki. Şöyle bir 64'lü domuza bak ya Rabbim, ne yapıyorsun sen ya? Şimdi bu taraf kabak olsun. Aynen. Şunları bir ekelim. Yetecek mi elimizdeki tohum? Yetmeyecek. Şöyle bir 20 tane daha yapsak.
Aha, bir tane daha lazım. Şansa bak. Şunu da koyalım. Şimdi bunları aslında büyütüp bıraksak daha güzel olur. Oğlum büyü. Heh. Neyse ben bunların büyütmesini bölüm arasında yapayım bari de. Siz de sıkılmayın. Şöyle bir büyüteceğiz. Bu tarafa da karpuzları ekelim. Şimdi asıl karpuz yetecek mi? Gerçi orada biraz daha vardı. Bazı arkadaşlar abi suyun üzerine düşmemesi için halı döşe demişler. Gayet mantıklı. Belki bunların arasına birer halı koyabiliriz. En çok şeyde ihtiyacım oluyor. Şu kaktüsleri topladığımız yerde. Hadi oğlum yet. Aynen. Güzel. Güzel güzel. Burada gene bayağı büyük bir alanımız oldu. Buraya bir tane daha işte buğday, patates ve havuç tarlası yapacağız. Şimdi tohumu da şöyle koyalım. Şunu da atalım. Güzel. Şimdi geldik ikinci kısmımıza. Arkadaşlar burada biliyorsunuz biz şey yetiştiriyorduk. Neydi onun adı? Kakao çekirdeği. Kakao için yine buraya bir yer yapacağız. Şimdi şöyle durması lazım. Ağaçların belki kakao için bir kat daha yapabiliriz. Doldur oğlum. Döşe oğlum. Yalnız buraları ışıklandırmak lazım arkadaşlar. Çok da gitmeyelim de aşağı uçmayalım. Tamam, 20 tane kaldı elimizde. Oo, buradan bol bol kakao çıkar. Sen şuraya. Şimdi şu tohumlukları bir alalım. Şuraya bir yerleştirelim. Orman ağacının üstüne arkadaşlar yerleştiriyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur. Kakaolarımız da hazır. Aha, burada bir alan pörtlemiş.
Şimdi kakaoları da şuraya atalım. Seni de bir atalım. Bal kabağı da şurada dursun. Güzel. Alanı genişletmiş olduk. Belki şu arkaya da bir şey yapabiliriz. Bal kabağı için yer yapabiliriz. Veya karpuz için. Daha fazla sıramız olabilir. Dediğim gibi ben bunları bölüm arasında arkadaşlar büyüteceğim. Daha böyle şuraya işte yeni bir tane... Oha, kakao ne çabuk büyümüş. Şuraya bir tane buğday tarlası, yine patates tarlası, havuç tarlası yapacağım. Bunlara da ihtiyacımız var. Hatta şöyle bir ölçüsünü alalım. Şimdi bakayım tam karşıdakine. Şöyle. Kabak buraya büyüyecek. Güzel. Oradan 2 birim boşluk var? Aynen. 1, 2. Anda tam şuraya. 1, 2, 3, 4. Şuraya su gelecek. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Yok. Su buraya gelecek. Saçmalama. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bakayım. Yok. Yetmiyor. Şuradan ölçüleyeceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4 burası. 1, 2, 3, 4 burası. Güzel. İlk su kovasını buraya koyduğumuz zaman buradan sayarak arkadaşlar yine devasa tarlaları yapacağız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.